İso, nasılsın?
Süley! İyi diyelim, iyi olsun be. Sen nasılsın?
Ben iyi değilim.
Bak şimdi.
Evet.
Niye?
Arıyorum arıyorum açmıyorsun çünkü. Ondan olabilir mi acaba? <laughs> Sen niye benim telefonlarıma çıkmıyorsun?
Ya arıyorum. Senin telefonuna özellikle çıkmamazlık yapmıyorum. Çünkü ben geç saatte yattığım için geç saatte uyanıyorum.
Hmm.
Sen de erken yatıp erken kalktığın için denk gelemiyoruz.
Bu tamamen bir bahane. Sen bence telefonla konuşmayı sevmiyorsun.
Yakalandım.
Evet. Bugünkü konu başlığımızı bu belirliyorum. Telefonla konuşmayı sevmeyen insan. Bize neden telefonla konuşmayı sevmediğini anlat İsmail.
<laughs> Bana niye soruyorsun?
Bak İsmail diyorum. <laughs> İsmail dedim.
<laughs> Sinirden İsmail diyor. Ya <clears throat> ya genel olarak ben telefonla konuşmayı sevmiyorum.
Öyle insanlar çok var artık ya.
Var mı?
Çok var hem de. Ya da benim telefonlarımı açmıyorlar.
<laughs> Senden de kaynaklanıyor olabilir, bilmiyorum.
<laughs> O da olabilir.
Ya
Gerçekten ya ben ya şunu çok fark ediyorum abi. Bende de var ama şu an bunu söylemek <laughs> istemiyorum. Ya birisi beni arayınca herkes bir stres oluyor, bir şey oluyor. Yani ha ne diyeceksen mesajla söyle, benim bir düşünme payım olsun abi. Telefonda mesela <laughs> evet yalan söyleyemediğim için panik oluyorum.
<laughs> sen yalan söyleyemediğin için, anında yalan uyduramadığın için.
Yani adamı arıyor mesela, sen beni arıyorsun. Diyorsun ki akşam ne yapıyorsun diyorsun mesela.
Sen onun bir altını kurcalaman lazım değil mi önce?
Yani ne için, niye soruyorsun? Yani nereye çağıracaksın?
Şimdi boşum boşum dersin. Ben mesela yük ve eşya taşımamız lazım <laughs> diye çağırabilirim.
Kötü bir yere çağıracağım beni. <laughs> Yani gelemem de diyemiyorum öyle olunca. Halbuki mesajda sorsan akşam ne yapıyorsun diye bir düşünme payım oluyor, bir şeyim oluyor, bir bahane arıyorum.
Bir bahane arıyorsun.
Diğer mesajlara bakıyorum o arada daha iyi bir şey var mı diye mesela.
Soru soruyorsun hatta. Bir şey mi oldu falan.
Değil mi?
Telefonda bir anda gelmiyor herhalde aklıma.
Evet. Aynen öyle abi. Panik oluyorum. Doğaçlama yapamıyorum ya. Hiç izlenmemiz yok o yüzden.
İyi ya, ben de telefonla konuşmayı sevmiyorum ya.
Neden abi?
Bilmiyorum ya. Nedenini de bilmiyorum. Ya bilmiyorum derken şey geliyor bana şimdi. Of. Alo bilmem ne falan falan.
Bir saat konuşacak.
Ya bir saat bir saat konuşulabilir.
Aman.
Bak mesela İstanbul'daki bazı arkadaşlarımla falan görüşeceğim zaman bir saat sürüyor.
Ne yapıyorsun?
Çünkü bayağı bir başlıyoruz. Onda güzel.
E abi İso'cum şeye ne diyorsun mesela?
Ona konuşması iyi.
Elin oğlu atıyorum işte sigara almaya gidiyor bakkala. Yolda seni arıyor. Yolda vakit geçsin diye. Bir de öyle insanlar var.
Aa evet, öyle insanlar var. Öyle birkaç tanıdığım var.
Seni kullanıyor ya adam.
Bak normalde arayıp sormuyor ama atıyorum arabayla bir yerde yolculuk yapacak, bakıyor sağ sol boş bilmem.
Bayağı seni kullanıyor ha. Arayıp sormaz.
Aa diyor, arayayım şu Kamil'i de diyor.
Vakit geçsin diye.
Yarım saat. Sonradan şey diye telefon kapanıyor.
Evet.
İyi tamam ben şey geldim ben hadi.
Aynen öyle kapanıyor. Böyle arkadaşlarımız var bizim.
Hani benim boş vaktim bitti. Sana vakit ayıramam diyor, kapatıyor.
Aynen. Aynen öyle yapıyor. Bir de böyle insanlar var.
İşte ben bunu sevmediğimden belki insanlar öyle yapmak istiyor. Ben çok şeye oldu mesela, meşgulüm ama işte önemli sevdiğim birisi arıyor, bir şey arıyor. Açıp ya meşgulüm bilmem ne deyip karşıdaki bir de şey yapıyor. Aslında şu ya meşgulüm işte, senin kapatman lazım anında, anladın mı?
Ya ölmüyorsan arama.
Şimdi o uzatınca bir şey oluyor. Ya artık diyorsun ki döneceğim sana.
Diyorum ya ölmüyorsan arama yani.
O meşguliyette de Unutuyorsun, bir şey oluyor, tekrar dönmüyorsun, aramak istemiyorsun ya da. İnsanlar bir de şey zannediyor böyle. Yani %50'si benim bir de şeydir. Rahatsız etmek istemem karşımdaki. Telefon açmak bence biraz rahatsız edici bir şey.
Hmm. Hı hı.
Kendim öyle hissettiğim için karşımdaki insanı da rahatsız etmeyeyim diye aramıyorum çoğu zaman.
Abi şeye çocuğum şeyi var bir de mesela. Adam arıyor. Meşgule atıyorsun. Bir daha arıyor.
Ya öyle.
Meşgule atıyorsun, bir daha arıyor.
Ben sana bir soru soracağım.
Sonra açıyorum. Ne yapıyorsun diyor. Ya bunun için mi aradın yani? Meşgulüm diyorum.
Hmm,
Ha falan. Bir de bozulması var bir de bunun.
fazla samimiyetten oluyor.
Ya ben 24 saat sana müsait olamam arkadaşım. Sen lan sana diyorum.
Evet.
Ben 24 saat sana müsait olamam.
Sakın isim falan verme.
İşim var, gücüm var. İsim vermek istemiyorum da yani
Ya bir şey var mesela. Bir telefon çalarken kaç kere çalmalı?
3.
Üçü geçmeyeceksin abi.
3'ü geçmeyeceksin.
Max, max 3.
Peki abi şey, bir insan en geç saat kaçta aranmalı?
Ya şimdi bu
Flörtlerin sevgilin falan değilse tabii.
ya insanın şey yaşam şeyine göre değişir. Şimdi ben bilirim ki sen işten geliyorsun. Ondan sonra mesela seni aramam.
Değil mi abi?
Aramam.
11'de de ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
Sormam.
Olmaz değil mi?
Ya bir durumumuz olur, bir şey olur, o ayrı ama aramam yani o saatte.
Olmamalı. Arkadaşlar bunlar hep görgü kuralı. Şu anda iki tane seyircimiz var. Onlar da duysun, öğrensinler.
Minnoşlar.
Bunlar hep görgü kuralı.
Şundan muzdaribim, onu da belirteyim. Böyle açmayınca ya da karşı tarafı aramayınca şey zannediyorum. Ne kadar hayırsız bilmem ne.
Bir de hep ilk arayan der. Ne yapıyorsun lan vefasız diye.
Heh, aynen.
Halbuki sen de aramamışsın beni.
Ya şimdi öyle aramıyor, sormuyor. Lan kimseyi rahatsız etmeyeyim, aramayayım, aramayayım diyor. Bu sefer ben şey gibi oluyorum.
Sen zaten şeysin.
Her yerde söyleme. Neyse buraları kesersin.
Ha, pardon.
<laughs> Ya şey alıyorsun milletin gözünde bir de böyle ulan şuna bak değer veriyoruz ya da cool takılmaya mı çalışıyor, telefon açmıyor bilmem ne.
Tamam. Aradık hareketlere bak.
Aslında hiç öyle bir durum yok yani.
Evet evet. Bir de şey var abi.
Yanlış anlaşılıyoruz.
Bir ara görüşelim deyip asla görüşemiyorsun ya böyle.
Aa, o zaten çok meşhurdur.
Hmm.
Biz niye şey yapmıyoruz be oğlum? Bir ara buluşmuyoruz.
Aa, hakikaten biz niye görüşmüyoruz İsmail?
Arayı açtın sen ha. Biz niye görüşmüyoruz?
E aramıyorsun abi. Hep ben arıyorum.
Ah be en son ben aradım ya.
Doğru, ben kimsenin telefonlarından çıkmıyorum.
Gibi. Ya işte canlandırması oldu.
Tam bir doğaçlama.